Sevgili davetsiz misafir izleyenleri, bugün sanayinin kalbinin attığı yer Gebze'deyiz. Ve yanımda Dursun Can Beyefendi bulunmakta. Dursun Bey hoş geldiniz ve biz de burada ağırladığınız için biz de hoş bulduk aynı zamanda.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Buyurun.
Ee, öncelikle nasılsınız ve kendinizden ve işinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, iyiyim. Ee, işimiz şöyle. Sanayi kuruluşlarına e, istekleri doğrultusunda e, maille fiyat veriyoruz e, ve onayladık takdirde servis araçlarımızla e, firmalara malzemeleri sevk ediyoruz. İşimizin genel tanımı budur.
Burası sanayi bölgesi, birçok fabrika var, birçok firma var. E, ve anladığım kadarıyla sizde onların ihtiyacı olan bütün malzemeler bulunmakta. Yani ürün çeşitliliğiniz çok fazla.
Tabii bizim e, işimizde e, ürün sınırı yok. Biz elimizde e, genel olarak kullanılan ürünleri bulunduruyoruz. Onun dışındaki ürünleri de dışarıdan tedarik ederek müşterilerimize e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. E, müşterileriniz sizden sipariş istiyorlar. E, peki bunun teslimatı ne kadar sürede gerçekleşiyor? Mesela bir fabrika sizden alışveriş yaptığında tabii ki toptan olduğu için çok fazla sayıda ürün göndermeniz gerekiyor.
Yani şöyle, e, ürününe göre tabii ki değişkenlik gösteriyor. Biz e, genel olarak yazılı maille çalıştığımız için firmalara e, ürünün teslim süresinde maillerde belirtiyoruz. E, aciliyet durumu olursa tabii ekstra önlem olarak e, işte araç çıkarıp e, farklı yerlerden daha acil sürede tedarik edebiliyoruz. Ama genel olarak e, bir ya da iki günde biz ürünleri teslim ediyoruz. Bazı ürünler özel olduğu için e, üretim süresi olabiliyor.
Hı hı.
Onlar da bekleme süresini zaten firmalara e, söylediğimiz için o bekleme süresinde yapılıyor ve firmalara sevk ediliyor.
Hı hı.
Hı hı.
Peki e, başınıza geldi mi bilmiyorum ama ürünleri gönderdikten sonra diyelim orada kullanılırken bir sorunla karşılaşıldı diyelim malzemeden kaynaklı.
Hı hı.
Bu noktada e, ne yapıyorsunuz ya da buradaki müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle, malzemeden kaynaklı derken e, zaman zaman tabii yanlış ürün siparişi verilebiliyor. E, bu durumda biz e, işi çözmek adına direkt firmaya gidip e, ürünün yenisini tedarik edip teslim ettikten sonraki süreci artık malzemenin durumuna göre tekrardan değerlendiriyoruz. Yani değişim gerekiyorsa değişim, yani ürünün tabii e, hatasının neden kaynaklandığını tespit etmek önemli. Onun için tespit ettikten sonra ürüne göre kendimize yol çizebiliyoruz.
Hı hı. Bu noktada aslında o anda yapılması gereken neyse bunu gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii ki bizim sanayilerle olduğu için işimiz, bizim için zaman çok kıymetli. Firmalarda Bu süreç çok hızlı ilerliyor çünkü. E, zamana göre hızlı bir şekilde aksiyon almaya çalışıyoruz.
Hı hı. Siz peki bu işi yapmaya nasıl başladınız? Nasıl karar verdiniz?
Bu işi e, aslında büyüklerimiz vesile oldu dersek e, yeridir. Çünkü memleketim benim Şebinkarahisar. E, benim memleketimde bu işi daha önceden yapmış büyüklerimizin teşvikiyle e, bizim işimizin resmi okulu yok. Gayri resmi okulda Karaköy Perşembe Pazarı. Bizim işte doksan dört yılında hikayemiz orada başlıyor. İşte çocukluk, çıraklık serüveni derken son yedi sekiz senedir de artık kendimiz yapmaya karar verdik ve aile şirketi olarak da son yedi sekiz senedir bu içinde bulunduğumuz lokasyonda yaklaşık dört yüz metrekare kapalı alanda müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. İnşallah daha uzun yıllarda e, devam edersiniz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
E, anladığım kadarıyla burada aile şirketi olarak dediğiniz için ailenizle beraber çalışıyorsunuz.
Doğrudur. Aile derken e, biraderim e, daha çok hani e, destek oluyor, öyle söyleyeyim. E, bizim tabii geçmişte dediğim gibi akrabalarımız da bu işi yaptığı için artık bu işin içinde doğduk diyebiliriz. E, biz e, yabancı olmadığımız bir mecra. E, sürekli kendinizi yenilemeniz, ge-, e, geliştirmeniz gereken bir mecra. E, biz de gelişmeye çalışıyoruz açıkçası, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Peki e, Gebze, İstanbul dışında Türkiye'nin diğer illerine de gönderim sağlıyor musunuz?
Tabii ki e, yani e, burada çalıştığımız bir firmanın e, Türkiye'nin değişik illerindeki e, işletmelerine de buradan ürün tedariği sağlıyoruz. E, onların da talepleri doğrultusunda ürün tedariğini yapıp e, ambar yoluyla veya işte e, hacimli bir malzeme ise kendi aracımızla e, götürüp teslim ediyoruz. Hı hı.
Hı hı. Aslında e, doksan dört yılından beri <clears throat> böyle bu işin içinde olduğunuzu söylediğiniz için network'ünüz çok geniş. E, o yüzden yani tabii ki gönderiyor olmanız çok çok e, normal ve fazlasıyla anladığım kadarıyla diğer illerde de e, çok artık bir çevreniz oluştu. Çok fazla tanıdıklarınız var.
Evet, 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 doğru.
Hani artık şey <laughs> oluyordur herhalde, Dursun abi bana şu lazım gibi bir durum oluyordur artık.
Ya e, tabii samimiyet e, güzel bir şey ama biz elimizden geldiği kadar işimizi yaparken bu resmiyeti korumaya çalışıyoruz. Çünkü aynı zamanda samimiyet suistimale açık bir şey.
Hı hı.
E, firmalardan gelen talepler de olsa bizde genelde işler hep yazılı yürür. Yani mail yoluyla yürür ki işin bir resmiyeti olsun.
Hı hı.
Çünkü burada yaşanabilecek bir gecikme e, ya da işte yanlış ürün firmanın e, işleyişini etkileyebilir, üretimini etkileyebilir. E, bizde mesela özellikle bazı ürünler vardır. E, hacimde belki küçüktür ama işlevi gerçekten e, firma için önemlidir. İşte rulmandı, keçeydi, o-ringti. Bunlar hani makinenin çalışmasını direkt etkileyebilecek ürünler olduğu için onları özellikle e, işte acil olarak sevk etme konusuna özen gösteriyoruz, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bazı malzemelerin e, bekleme süresi var.
Hı hı.
Bu aldığınız e, ürünleri, e, o aldığınız firmalara e, karar verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya orada e, açıkçası tabii fiyat, e, verimlilik, ya bazen fiyat e, çok uygun olabiliyor ama e, ürün kalitesi yeterli derecede iyi olmadığı için e, biz de burada e, sürekliliği göz önünde bulundurduğumuz için firmalarla sürekli çalışıyoruz çünkü. Düşük kaliteli ürün elimizden geldiği kadar satmamaya çalışıyoruz. E, çünkü sonrasında e, çıkabilecek sıkıntılar belki sizin o firmayı komple kaybetmenize sebep olabiliyor yani. Onun için e, kaliteli, markası bilinir ürünlerle yolumuza devam etmeye çalışıyoruz.
Kalite sizin için çok önemli ve bu da aslında sizin müşteri memnuniyetini sağlamanızdaki en büyük etkenlerden biri haline geliyor.
Tabii ki, tabii ki muhakkak.
Ee, peki e, şimdi toptan satış yaptığınız için e, fiyatlar bu noktada e, bütçeye uygun oluyor mu? Peki e, mesela şunu sormak istiyorum. Buraya gelip e, bir vatandaş da buradan alışveriş yapabilir mi sizden bireysel bir şekilde?
Tabii ki yapabilir ama bizim ağırlıklı olarak dediğim gibi sanayi kuruluşlarına hizmet verdiğimiz için genelde müşteri portföyümüz sanayi kuruluşlarından oluşmakta. Onun dışında tabii zaman zaman parakende satışlarımız da oluyor. Yok değil. Biz elimizden geldiği kadar tabii ki gelene de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. E, peki Dursun Bey, ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Şöyle biz açıkçası hani yaptığımız işin bir sınırı olmadığı için kendimizi geliştirmek ve yaptığımız işi çok dağılmadan en iyi şekilde verimliliğini arttırarak yapmaya çalışıyoruz. Öyle bir üst sınır koymadım açıkçası kendimi. Neyi ne kadar iyi yapabilirsem o kadar iyi yapmaya çalışıyorum. Benim için çünkü insanların güvenini kazanmak, para kazanmaktan daha önemlidir.
Hı hı, tabii ki. E, bu yolda biz de size başarılarınızın devamını dileriz. Daha iyi işler e, dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, Gebze'mizde e, bazı sivil toplum kuruluşlarına da e, elimizden geldiği kadar e, katkı sağlamaya çalışıyoruz. İşte memleketimiz olan Şebinkarahisar'ın derneklerinde elimizden geldiği kadar var olmaya çalışıyoruz. E, ve bütün insanların e, bu işlere biraz da önem vermesi gerektiğini de düşünüyorum. Bunu antiparantez olarak belirtmek istedim.
Hı hı. Bu seslenişinden dolayı da ayrıca e, size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi burada ağırladığınız için, bu güzel sohbetiniz için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.